Retrobur'a hoş geldiniz. Bugün bir Atari Salonu oyunu olan Wild West Cowboys of Moo Mesa'yı inceliyorum. Konami tarafından bin dokuz yüz doksan iki senesinde piyasaya sürülen Moo Mesa ilerlemeli bir dövüş oyunudur. Aynı ismi taşıyan ve bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan üç yıllarında yayınlanan çizgi film serisini esas almaktadır.
Comet raised the mesa to the western skies with the sound of a thousand cattle drive.
Oyunun geliştirilme aşamasında Moo Mesa dünyasının yaratıcısı Ryan Brown ile beraber çalışılmıştır. Ayrıca Moo Mesa oynanış ve grafik tarzıyla Konami'nin önceki Vahşi Batı temalı oyunu Sunset Riders'la birçok benzerliğe sahiptir. Peki bu büyükbaş çiftlik hayvanları nasıl oldu da kovboylara dönüştüler değil mi? Hikaye şöyle. bin sekiz yüzlerde gizemli bir kuyruklu yıldız Amerika Birleşik Devletleri'nin güneybatısında bir bölgeye çarpar ve o civardaki tüm sığırlar ve hayvanlar, kanun adamları, aranan suçlular ve kovboylar olmak üzere Moo Mesa adı verilen eski bir Vahşi Batı kasabasına dönüşür. Biz de oyuna Colorado Kid, Dakota Dude, Marshal Moo Montana ve Buffalo Bull isimli dört şeriften birini kontrol ederek başlarız. Amacımızsa maskeli boğa ve onun kontrolündeki yasa dışı çeteden Lily Bovine isimli inek kızı kurtarmaktır. Bunun için Moo Mesa bölgesinin çeşitli yerlerine dağılmış toplam yedi bölümü tamamlamamız gerekmektedir. Bu oyun türü için alışılmadık bir şekilde bölüm sonlarında çıkan harita ekranından gideceğimiz bölümü seçebiliriz. İlk ve son bölümse her zaman aynı sırada oynanır ve seçilemez. Oyunun kontrolleri diğer ilerlemeli dövüş oyunlarından farklı değildir ve sekiz yönlü joystick, bir ateş ve bir zıplama tuşuyla oynanır. Her iki düğmeye aynı anda bastığımızdaysa seçtiğimiz karaktere göre değişen şekilde deli dana gibi koşarak saldırma, dinamit lokumları atma ya da tomahawk bıçakları fırlatmak gibi özel hareketler yaparız. Oyunda karşımıza çıkan uçan tavukları vurarak makinalı tüfek, daha gelişmiş mermi ateş gücü ve ilave can gibi yükseltmeler alabiliriz. Moo Mesa, selefi Sunset Riders'ın aksine üç vuruşluk bir can barına sahiptir. Bir jeton için üç can hakkımız ve oyun içinde ilave can alma şansımız olduğu da düşünülürse benzer oyunlara göre oldukça kesemizi düşünen bir oyundur.
Ayrıca düşmanlara dokunduğumuzda canımız gitmemektedir. Oyun dört kişiye kadar beraber oynanabilir. Tüm karakterler görünüşleri dışında aynı güce sahiptir. Farklı olarak Marshal Moo Montana mermi yerine altından yıldız rozetleri fırlatır. Seçilebilir karakterler ve oyunda bir farklılık yaratmasa da özellikleri şöyledir. Colorado Kid, Cowboys'un en genç üyesidir. Gençliğinden dolayı sabırsız ve çok cesurdur. Dakota Dude, koyu mavi keçi sakallı, mavi tüylü, büyük ve çok güçlü bir boğadır. Marshal Moo Montana, Cowboys'un lideridir. Altın yıldızları ateşleyen bir tabanca kullanır. Buffalo Bull, Moo Mesa'nın demircisidir. Adı ünlü Buffalo avcısı Buffalo Bill'e bir gönderme yapmaktadır. Moo Mesa kolay sayılabilecek zorluk seviyesine sahiptir. Ancak bu onu kesinlikle sıkıcı yapmaz. Madendeki zıplayan vagon gezintisi veya Kontam'da patlatabileceğimiz dinamitle donatılmış binalar gibi hepsi benzersiz ve yaratıcı bölümlere sahiptir. Boss savaşları oyundaki diğer önemli kısımdır. Her boss'un kendine has saldırı ve savunma örüntüsü vardır ve iyi bir gözlemle kolaylıkla anlaşılabilir. Bu sayede boss savaşları zorlu ancak adil şekilde geçer. Ayrıca Sunset Riders'ın aksine her boss'un kendi can barı vardır. Oyunun grafikleri ve sesleri ise üst düzey Konami işidir. Moo Mesa çizgi filminin yaratıcısı Ryan Brown'ın oyunun geliştirme ekibiyle çok yakın çalıştığı görsel ve animasyonların kalitesinde açıkça görülür. Oyunun müzikleri ise Castlevania serisindeki çalışmaları ile tanınan Michiru Yamane'ye aittir. Wild West Cowboys of Moo Mesa çok fazla olmayan kovboy temalı ilerlemeli dövüş oyunları içerisinde gerçekten iyi bir seçenektir. Selefi Sunset Riders kadar renkli ve çekici olmasının yanı sıra daha fazla karakter güçlendirmeleri, daha iyi boss savaşları ve daha ilginç bölüm tasarımlarına sahiptir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.